Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Bugünkü İstanbul durağımız Kağıthane, Kaan Cila Mobilya'ya konuk olduk sizler için. Yanımızda işletme sahibi Kaan Macit bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında bilgiler alacağız kendisinden. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle atölyemize. Faaliyet alanlarımız e, proje bazlı ilerliyoruz genelde. E, birbirinden e, güzel mimarlarımız var. Onların yurt içi ve yurt dışı projelerinde e, uygulamalarında yardımcı oluyoruz. E, yine internetten gelen müşterilerimiz oluyor. Onlara kişisel e, tasarımlar yapıyoruz, üretimler yapıyoruz. E, bu şekilde herkesin bir şekilde mobilya olarak hayatına dokunmuş oluyoruz.
İhtiyaçlarını karşılıyorsunuz.
Evet.
Peki e, bu ürünleri e, anlatacak olursak neler?
Şimdi komple bütün mobilyaları düşünebiliriz. Mesela bir konu, konu, konut olabilir, e, villa olabilir, e, daire, ofis, mağaza, e, tekne bile, tekne mobilyaları bile yapabiliyoruz. Tekneyi bile boyayabiliyoruz. E, bu şekilde bütün evin bütün mobilyaları adına e, A'dan Z'ye her şeyi imal edip üretebiliyoruz ve insanların istediği şekilde boyayıp uyguluyoruz ve e, güzel bir sonuç elde ediyoruz. Öyle diyeyim.
Evet, e, mimarlarla çalışıyoruz dediniz.
Evet.
Yani anahtar teslim işler yapıyorsunuz.
Tabii anahtar teslim işlerimiz de oluyor. Veyahut da e, müşterilerimizin hali hazırda olan mobilyaları var. Rengini değiştirmek istiyorlar mesela. Yatak odası olabilir, salon olabilir, evin her şeyi veyahut da yaşam alanı olarak ofis olabilir, e, toplantı salonları olabilir, oteller olabilir. Bunları da mesela rengini değiştirmek istiyorlar veyahut da ekleme yapmak istiyorlar. Bunları ekliyoruz, renklerini değiştiriyoruz. O tarz hizmetlerimiz de oluyor, anahtar teslim işlerimiz de oluyor. Ee, genellikle de zaten e, üretim atölyesi olduğumuz için bize e, çizimleri geliyor mimarlarımızdan. Üretiyoruz ve boyuyoruz. Sonra uygulamasını yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz.
E, yurt içi yurt dışı kimlere çalışıyorsunuz?
Şu an mesela e, bir mimarlık firmamızda şurada gördüğümüz masalarımız var. Onlar Hollanda'ya gidecek. Şurada çocuk odamız var. Bunlar Dubai'ye gidecek. E, Bunun gibi birçok yurt içi yurt dışı mimarlarımız sayesinde tabii e, oralarda ulaşmış ve hizmet götürmüş oluyoruz yani.
Peki e, yoğun talep görmenizin sebebi nedir? Farkınız ne?
Yoğun talep görmemizin sebebi birinci bizim hedefimiz müşterilerimizin memnuniyeti. Yani Yaptığımız zaman o, yani sonuçta biz üretim atölyesiyiz. E, insanlar bazen e, sıradanlığın dışına çıkmak istiyorlar ve kendi tasarımlarını veyahut da farklı mobilyalar istiyorlar. Bunları bize iletiyorlar. Biz de kendilerine e, onlardan da yardım alarak, fikirlerini e, göz önünde bulundurarak onlara tasarımlar yapıyoruz. Ve e, mobilyalarını e, çok kaliteli bir şekilde ve birinci sınıf titizlikle e, yaptıktan sonra e, onları mutlu ediyoruz. Yani işimizin sırrı da bu. Yani onların mutluluğu. Onlar mutlu olduğu zaman biz de işimize daha çok sarılıyoruz. Daha çok mutlu oluyoruz. Tecrübemize de tecrübe katmış oluyoruz bu sayede. E, bu şekilde daha da tecrübelenerek ve güzelleşerek hem büyüyoruz hem de e, insanların hayatına dokunmuş oluyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ee, çok farklı işler yapıyoruz dediniz.
Evet.
Ee, bir örnek verebilir misiniz?
Yani mesela e, farklı işler, hani bir burası bir mobilya cila atölyesi ama burada şimdi mesela bazı cilacılar e, hizmet alanları sınırlıdır ama burada e, lake var, parlak var, e, parlak boya var, e, yaldız boya işleri yapıyoruz, varak işleri yapıyoruz, eskitme yapıyoruz, e, tekne bile boyuyoruz, atölyemizde çalışıyoruz veyahut da yerinde de çalışabiliyoruz. Mesela bu yazın bir villa boyadık yerinde veya e, Rumeli Feneri'nde bir e, tekne boyadık. Yerinde çalışmalar da yapıyoruz. Hani bu şekilde hizmet alanlarımız ve ekibimiz sağlam olduğu için e, çok şükür e, A'dan Z'ye bütün isteklere içeride ve dışarıda hizmet sunuyoruz. Bu da e, farkımız galiba diğerlerinden. E, böylece e, biraz da arayı açmış oluyoruz.
Evet.
E, amacımız da o zaten. İnşallah ileride büyük bir marka olmak. E, bunun için uğraşıyoruz diyebilirim.
Ee, özel işler yapmak tabii ki ayrıcalığınız.
Tabii.
Ee, kullandığınız malzemeler de fark yaratıyor tabii.
Tabii ki evet. Kullandığımız malzemeler zaten genellikle birinci sınıf e, ağaç kısmında olsun veya boya ve tinerde olsun. Birinci sınıf malzeme kullanıyoruz. Çünkü ikinci sınıf olduğu zaman zaten istenilen sonuca ulaşamıyorsunuz. Zaten malzeme de kendini belli ediyor. E, yaptığımız işlerden görüntülerde paylaştığımız zaman e, müşterilerimiz de insanlarımız da onu, o farkı görecektir zaten.
Alanında uzman kişilerle çalışıyorsunuz gördüğümüz kadarıyla, biraz bahseder misiniz?
Evet. Şimdi e, bizim ustalarımız zaten burada minimum on beş yirmi, on beş yirmi senedir minimum e, hayatlarını bu şekilde idame ettiren ustalarımız. E, o yüzden e, nerede ne yapması gerektiklerini biliyorlar. Bu şekilde daha hızlı ilerliyoruz, temiz ilerliyoruz ve e, güzel bir sonuca ulaşıyoruz. E, bu şekilde e, bir aile gibi hep birlikte başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Zaten işlerimizin sonucunda da bizim işlerimiz hani özel üretim olduğu için e, tavsiye tavsiyeyi getiriyor zaten. Mesela bir kişiye yapıyoruz, o da diyor ki E, nereden yaptırdınız? Tavsiye tavsiye. O şekilde zaten e, çok şükür işlerimiz var. Gelmeye devam ediyor. E, o şekilde devam ediyoruz.
Genç ve başarılı bir girişimcisiniz.
Evet.
Peki e, ilerleyen yıllarda KAAN Cila Mobilya'yı nerede görmek istiyorsunuz?
E, amacımız KAAN Cila Mobilya olarak inşallah e, Türkiye'de ve sonrasında da ülkemiz adına e, yabancı ülkelere ihracat yapmak, e, mobilya adına e, güzel işler üretmek ve önce ülkemizi tanıtıp hem e, yabancılara ülkemizi güzel bir şekilde tanıtıp hem de bizim kendi insanımızın e, başarılı bir şekilde yani hayatlarına dokunmak istiyoruz. Böyle diyeyim.
Ve yeni projelerinizde başarılar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Kağıthane'den KAAN Cila Mobilya'dan sizlere seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.